Tamatama Japonca'dan selamlar sevgiler. Ben Levent Toksöz. Bildiğiniz gibi bu kanalda birlikte Japonca çalışıyor, Japon kültürü üzerine düşünüyoruz. Kanalı kuralı yaklaşık üç yıl oldu ve üç yıl boyunca bu minvalde videolarımız devam etti. Ve fakat bugün biraz konseptimizin dışına çıkacağız. Bir buçuk aydır yaklaşık olarak sosyal medyadan uzak kaldım. YouTube'a herhangi bir video yüklemedim. Bugün bunun sebeplerinden bahsedeceğim. Videonun ikinci bölümünde ise ülkemizin şu an içinde bulunduğu durum hakkında fikirlerimi size paylaşmak istiyorum. Öncelikle bir buçuk ay kadar neden Instagram, YouTube gibi sosyal medyalardan uzak kaldım? Bunun sebebi okuduğum bir kitap. Johann Hari'nin Çalınan Dikkat adlı kitabı benim içimde biraz yer etti açıkçası ve bazı şeyler biraz daha kafamda yerli yerine oturdu. Kitap aslında çok basit bir soru üzerine kurgulanmış. Siz de dikkat dağınıklığından müzdarip misiniz? Ve bunun nedenlerini farklı bakış açılarıyla, farklı konularla ele almakta. Kitapta benim en çok ilgimi çeken kısım sosyal medya bölümüydü. Instagram, YouTube, Facebook fark etmiyor. Bu tarz mecraların amacı sizleri bir saniye bile fazla ekranda tutabilmek ve bunun üzerinden para kazanmak olduğu bu kitapta anlatılıyor ve algoritmanın nasıl işlediği hakkında bilgiler veriliyor. İşin kötü tarafı binlerce mühendis sizi ekran başına çekmek için çalışırken siz tek başınıza onlarla mücadele etmek durumunda kalmanız. Kitabın aslında bakış açısı bu. Ve ben de ister istemez düşündüm, acaba istemeden olsa da bu çarka bir katkıda bulunuyor olabilir miyim yaptığım içeriklerle? Fakat sonra düşününce elbette ki benim içerikler daha çok eğitim odaklı olduğu için kendimi tamam biraz daha farklı konumlandırabilirim. Ama kişisel olarak mümkün olduğu kadar sosyal medyadan uzak durma gibi bir karar aldım. Ve yaklaşık bir buçuk aydır bunu uyguluyorum. Artık çok daha az giriyorum bu tarz mecralara ve bu şekilde de devam etme niyetindeyim. Kitapta altı çizilen bazı konular var. Biraz da bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Bunlardan bir tanesi akış halinde kalma. Akış halinde kalmak demek sizler farkında bile olmadan saatlerinizi harcayabildiğiniz etkinlikler anlamına geliyor. Belki bu bir çizim yapma olabilir. Bilemiyorum. Kişiye göre belki YouTube içeriği harc- hazırlamak olabilir. Yani başkasının gözünden bakıldığında zor gibi, işte gereksiz gibi ya da zaman kaybı gibi gözükse de sizin saatlerinizi verebildiğiniz etkinlikler çok çok önemli. Bunları geliştirmeniz, hangi durumda kendinizi verebiliyorsunuz, nasıl bir mutluluk hissedebiliyorsunuz, bunların üzerine neler koyabilirsiniz, bunun üzerine düşünmekte fayda var deniliyor kitapta. Diğer yandan zihin gezmesi kavramı karşımıza çıkıyor. Yani hiçbir şey yapmadan belki yarım saat, kırk dakika, bir saat bir yürüyüş yapmak. Hiçbir şey yapmadan Kendi zihninizi kendi haline bırakmanın dikkat dağınıklığı için çok önemli olduğu, pozitif anlamda büyük yararı olduğu anlatılıyor. Yani şunu demek istiyor. Siz hiçbir şey yapmıyor gibi gözüküyorsunuz. Sadece sıradan bir yürüyüş gibi gözüküyor ama zihniniz aslında önceki, yani kafasında olan şeyleri toparlıyor bir anlamda. Yeni fikirler ortaya çıkarabiliyor, yeni bakış açıları çıkarabiliyor. Ona eğer zaman tanıyabilirseniz, hiç böyle yeni bir veri girişi yapmadan zaman tanırsanız dikkat dağınıklığınızın giderek daha da azalacağından bahsediliyor. Yine kitapta sekiz saat uykunun dikkat dağınıklığı için ne kadar önemli bir konu olduğu vurucu bir şekilde anlatılmış. Ben de mesela şunu dikkat etmeye çalışıyorum. Uyumadan önce cep telefonumu odanın, daha doğrusu evin en uzak köşesinde bırakıyorum ki herhangi bir mesajla uykum bölünmesin ya da uyumadan önce elim Instagram'a, YouTube'a gitmesin. Ve bunu uyguladıktan sonra gerçekten uykumun biraz daha kaliteli olduğunun artık ben de farkındayım. Kitabı size tavsiye ederim. Eğer okumadıysanız bence okumanıza fayda var. Şimdi de ikinci bölüm. Ülkemizdeki gündem hakkında fikirlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi bir süredir protestolar yapılmakta ve bunların başını öğrenciler çektiği için faturalar da daha çok onlara çıkarılmış gözüküyor. Düşününce üniversite öğrencileri, yani üniversitenin amacı ne? Sadece akademik anlamda gelişmeleri mi? Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. O da tabii ki çok önemli ama onunla birlikte farklı insanlarla bir araya gelebilmeleri, kendileri gibi olmayan, kendileri gibi düşünmeyen, farklı sosyoekonomik koşullarda gelen çocukların bir araya gelmeleri son derece önemli. Çünkü kendilerini bu şekilde geliştiriyorlar. Yurt dışında yaşamak da aslında biraz buna benziyor. Mesela ben Japonya'da yaşamaya başladığımda ilk kez Türk olmanın ne demek olduğunu kavramaya başladım. Çünkü kendimle karşılaştırmadan önce bunu sanki normalmiş gibi, herkes benimmiş gibi düşünüyordum ama farklı insanları görünce bazı şeyler daha yerli yerine oturuyor. Ve Japonya'da beni en çok etkileyen konulardan biri biz kavramının son derece gelişmiş olması. Yani o kadar gelişmiş ki şöyle söyleyeyim. Mesela bir genç görüyorsunuz, son derece böyle uçarı, aykırı gibi gözüküyor. İşte saçlarının rengi, şusu busu. Fakat yanınıza geldiğinde ya da ben istasyonda mesela birkaç kez buna şahit oldum. Bir görevliye bir şey sorduğunda o görevli aynı saygı dilini onlara da kullanıyor. Ya da bir çocuk düşünün, altı yedi yaşında çocuk olsun, bir markete gidip bir şey aldığında kasiyer aynı saygı dilini o çocuğa da kullanıyor. Yani çocuk diye geçiştirmiyor. Bir ayrım yapılmıyor. Bence bu son derece önemli. Biz kavramı içinde, bizim içinde, ekibin içinde bir parçası olarak yer almak son derece önemli. Bunu hissedebilmek de çok önemli. Şu anki protestolara bakıldığında üniversite öğrencilerinin bazı sorunları olduğu, dile getirmek istedikleri bazı kavramlar olduğunu fark edebiliyoruz. Bunlara bence kulak vermek gerekiyor. Yani bu çocuklar niçin kendilerini ifade etmek zorunda hissediyorlar? Gelecekle ilgili kaygıları var mı? Niçin ülkeden dışarı çıkmak istiyorlar? Farklı yerlerde, farklı mecralar arıyorlar. Bunlara kulak vermek son derece önemli. Empati yapabilmek son derece önemli. Orada söylenenleri anlamaya çalışmak son derece önemli. Ki kaldı ki hepimizin çocukları var. Belki sizlerin yok ama mesela benim var.
Çocuğumla bile, on iki yaşındaki çocuğumla bile ben konuşurken artık biraz daha eskisi gibi değil de bir adım geriye atmaya başladım. Çünkü kendini ifade etmeye çalışıyor. Bazı şeylere karşı daha kızgın davranabiliyor. Ben ona bile eğer bu saygıyı gösterebiliyorsam gençlerimiz, son derece bizim için değerli olan gençlerimize de aynı saygıyı göstermek gerektiğini düşünüyorum. Onları Z kuşağı, şu kuşağı, bu kuşağı diye yaftalamadan söylediklerine kulak vermek, biraz empati geliştirmek bence son derece önemli. Peki, ileride tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.